Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoyu geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. üç numara şiş kullanacağım. Alize'nin bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. Ben şöyle ilmeklerimi çıkardım. Modelimin ilmek sayısı iki ve ikinin katları. Burada şu anda on dört ilmek var. Modeli anlatabilmek için bana bu kadar ilmek yeterli. Modelimiz zaten yanlara doğru çok fazla esniyor. Yani bu genişleyecek. Şöyle bir iki sırada lastik yerine e, haroşa ördüm. Şimdi ön yüzden modelimizi kurmaya geçebiliriz. Ön yüzdeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldıktan sonra bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Modelimiz dört sıradan oluşuyor. Üçüncü ve dördüncü sırada modeli şekillendireceğiz. Devam ediyorum. İkinci sıra arka yüzdeyim. Kenar ilmeğinden sonra arka yüzde de ilmeklerimi bu sırada ters örüyorum. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Evet, üçüncü sıra ön yüzdeyim. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi şöyle örmeden aldım. Sıradaki iki ilmeğimin şöyle ara boşluğundan bir ilmek çıkardım ve bu ilmeğimi şöyle düz olarak ördüm. Tekrar iki ilmeğimin ara boşluğundan ilmek çıkardım, uzattım ve bu ilmeğimi düz olarak ördüm. Üçüncü sıramız bu şekilde. İlmeğimi çıkarıp uzattım ve bu ilmeğimi örüyorum. Yani bu sırada e, ilmek sayımız artıyor. Arka sırada ilmek sayımızı eski haline getireceğiz.
Son ilmeğimi şöyle yine iki ilmeğin ara boşluğundan ilmeğimi çıkarıp uzattım. İlmeğimi düz örüp kenar ilmeğimi düz ördüm. Evet, üçüncü sırada dediğim gibi şöyle ilmeklerimiz artmış oldu. Şimdi dördüncü sıra arka yüzdeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldıktan sonra ilmeklerimi şu şekilde örüp bir ilmeğe düşürüyorum. İlmeklerim burada ikili gruplar halinde zaten. İlmeklerimi ikişer ikişer arka yüzde ve son sırada düz örüyorum. Ve bu şekilde modelimizin görüntüsü ortaya çıkacak. Kenar ilmeğimi ters olarak ördüm. Evet, bakın şöyle göstereyim size. Şimdi modeli bir kez kurduk. Modelimiz şu anda tabii ki kendini çok belli etmiyor. İlerledikçe anlaşılacak. Onun için şöyle bir kez daha kısaca kuralım modelimizi. Birinci sıra ön yüzde ilmeklerimizin tamamını düz örüyoruz. Yani tekrar model kuruyorum. Kenar ilmeğimi düz ördüm. Arka yüzde ikinci sırada ilmeklerimi ters öreceğim. Sırayı tamamlayıp geliyorum. Evet, arka yüzde ilmeklerimi ters olarak ördüm ve ön yüzde üçüncü sırada tekrar şu işlemi yapacağız. Kenar ilmeğimi örmeden aldıktan sonra iki ilmeğimin ara boşluğundan ilmek çıkarıp uzattım ve ilmeğimi düz ördüm. Tekrar aynı işlem.
Sıramı tamamlayıp geliyorum. Sıramı tamamladım. Arka yüzde ve son sıradayım. Modelimizi artık şekillendireceğiz tamamıyla. Kenar ilmeğimi örmeden aldıktan sonra ipimi arkaya alıyorum ve şöyle ilmeklerim ikili gruplar halinde ilmeklerimi ikişer ikişer örüp ilmek sayımı eski haline getiriyorum. Bakın şuradan değil, şu şekilde öreceğiz. Ördüm, bir ilmeğe düşürdüm. Tekrar iki ilmeğimi örüp bir ilmeğe düşürüyorum. Bu sırayla birlikte modeli iki kez kurmuş olduk. Bu sıradan sonra daha fazla devam etmeyeceğim. Modeli ben kamera arkasında büyük bir parçada denedim. Sıramızı tamamlayalım. Modeli bir de size şöyle büyük bir parçada göstereceğim. Daha iyi anlayacaksınız modelimizi. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Evet, bakın dediğim gibi modeli birlikte iki kez kurduk ve modelimiz ortaya çıktı. Kamera arkasında örmüş olduğum büyük parçayı göstereyim size. Bu da modelimin daha büyük hali. Modelimiz dediğim gibi ilerledikçe bu şekilde duracak. Burada e, modeli birlikte nasıl başladıysak bu parçayı da aynı şekilde ördüm. Şöyle bir iki sıra haroşa ördükten sonra modelimi kurdum. Siz daha farklı e, lastiklerle uygulayabilirsiniz ama uygulayacağınız lastiği modeli toparlamaması gerekiyor. Modelimiz dediğim gibi yanlara doğru çok fazla genişliyor. Modelimin arka yüzden görünümü bu şekilde duruyor. Şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden anne yeleği örebilirsiniz. Dilerseniz bebek battaniyesi yapımında kullanabilirsiniz. Etol şal yapımında güzel olur. Zaten dediğim gibi esniyor. E bu şekilde hem çabuk da ilerler. Ev tekstilinde birçok yerde uygulayabileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.